Arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine sizler beraberiz. Şu an şu an gece oldu, yani biz sizlerle Elsa'yım bugün. Elsa Lego şeyleri oynayacağız. Bugün karanlık, yani size öyle karanlık gelmiyorsa. Arkadaşlar şurada bir tane temizlik şeyim var, size evimi göstermek istiyorum. Çatım çok güzel elmasla dolu arkadaşlar. Şurada kocaman bir evim var. Arkadaşlar şurada ay gösteremedim arkadaşlar. Şurada da gözükmüyor arkadaşlar. Gözükmeyebilir biraz. Gözüktü mü bilmiyorum şu an arkadaşlar. Hı, bak kafaları gözüktü birinin. Diğerinde arkadaşlar Barbie'lerim var. Burada mutfağım var. Burada da bir şeylerim var. Ay gözükmüyor. Şunlar falan yani oyuncaklar var. Böyle şirin. Ama çok şirin hayvanlarım var. Gördünüz mü bilmiyorum. Arkadaşlar yani. Ay. Arkadaşlar ben <laughs> şu an kafa gitti arkadaşlar. <laughs> Söyleyeyim size yani. Bugün işte bu oyunu oynayacağız size dediğim gibi. Çok güzel bir gün. Arkadaşlar ben acıktım. Şu an nerede yemek var? Ha, şurada yemek vardı. Buzdolabım var burada. İçindeki yemekleri göstereyim. Ay gözük gözükmüyor arkadaşlar. Ben size sırayla göstereyim. İşte burada bir sütüm var. Arkadaşlar sizin duyulmuyorsa biraz daha ses konuşabilirim. Çorbam var. Elmam var. Karpuzum var. İki tane etim var. Bir de bir tane kurabiyem var arkadaşlar. Şu an ben ım, kurabiye yok. Ya da ım, elma yok. Et yiyeceğim. Şu etten. Ay affedersiniz. Böyle. Piştiği halde de böyle. İşte şu fırınım. Arkadaşlar bunu koyacağım. Burada pişsin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim param var. İşte Türk yirmi lirası, hiç sahte değil arkadaşlar. Sahte olsa üzerine sahte yazar ya değişik bir para olurdu. Türk lira elli.
Yani çok güzel arkadaşlar. Param var. Çok iyi. Arkadaşlar o e, etimiz pişene kadar size hazinemi göstereyim. Çünkü zaman boşa harcamaktan hiç yani hiç sevmem. Burada buz var. Bazı yerler mavi, işte oraya bu buzlarla yapıyorum. Sadece şu an bir tane var. Nasıl mı yapıyorum arkadaşlar? Tabii kar yağdırıyorum, buz yapamıyorum oyunda. Kar yağdırıyorum, sular buz oluyor, ben de topluyorum elimle. Bunu, bunu şu an harcamak istemiyorum çünkü son bir tane var. Bir de şöyle bir çubuğum var. Ay. Buna kürek yiyip kürek yapılabilir. Ben istemiyorum ama. Çünkü hiçbir yeri kazmak istemem. Yani evim, yani buraları mahvetmek istemem ben arkadaşlar. Çok güzel. Kar altında her yer. Kar içinde yani. Çok güzel bir yer. Evet, etimiz pişmiş. Hemen çıkartayım. Evet. Ay düştü fırının. Şöyle bir yemeğim var. Hemen yiyelim. Arkadaşlar bitirdim. Bakın elimde yok. Şimdi karpuz yemek istiyorum. Karpuz. Karpuz pişirilir mi? Pişirilmez. Karpuzun böyle görünmüyor. Sensiz bilmiyorum yani. Çok güzel arkadaşlar. Son bir tane bir şey yemek istiyorum. Tabii ki o da sütüm. Açayım kapağını. Arkadaşlar çok doydum resmen. Karnım epey doldu yani. Çok güzel. Burada size oyuncaklarımı göstereyim. Şöyle Pikachu'm var. Pikachu. <laughs> Çok tatlı. Şöyle bir tane neyim var. Değişik bir inek. Burada bir tane şey, böyle bir oyunum var. Bunu bana bir tane abla vermişti. Abla bana bir de öğretti. Değişik bir tane oyun. Siz biliyorsunuz. Yani ben biliyorum aslında. Bilmiyorsunuz yorumlarda yazın, ben size söyleyeyim. Arkadaşlar bugün az video çekmem zorundayım. Yani birazcık daha bir şey gösterdim ve video bitecek. Sonra annem telefondan çektiğim için sonra gözükmüyor. Bu arada gündüz olmuş arkadaşlar. Bakın şuna. Evet arkadaşlar. Burada bir defterim var. Size ne yazdığını söyleyeyim. Ecrin komik hikaye, gerçek hayatta bir şey. Şu an ben hiçbir şey yazamadım. Yani size komik bir şeyler söyleyemem. Şurada bir dakika arkadaşlar. Şurada bir tane şeyim var.
Arkadaşlar isterseniz size komik anlarımı anlatayım. İki tane anlatacağım. Sonra videomu belki kapatırım arkadaşlar. Evet, kapatacağım arkadaşlar çünkü çok zaman alıyor. Şimdi bir gün biz balkondayız, böyle ben su içiyorum. Babam da çok e, güzel şakalar yapıyor. Ben gülüyorum. Sonra diyorum beni güldürmeyin. Çünkü şu an su içeceğim. Gülerken sudan tükürüyorum o yüzden arkadaşlar. Dedim yani öyle. Babam tamam dediler. Sonra bir dakika. Ha diye yukarı baktım, güldüm. Sonra herkes güldü arkadaşlar. <laughs> Çok komikti ama. Sonra suyumu içtim. Bir de annem babamı böyle öperken yani yanaklarımı böyle öpüyordu. Ondan sonra babam bir tane sinek buldu. Mesela elim sinek yapıyor arkadaşlar. <laughs> Sonra sinek gitti korkusunda. Yine bir kere güldük ama aynı yerde oldu. Yani balkon oldu aynı zaman, aynı zamanda oldu bir de. Çok komik anlar yani arkadaşlar. Arkadaşlar söz veriyorum videolarımda yani bunu doldurup size vid- diğer videolarımda okuyacağım. Söz yani arkadaşlar. Evet, bugünlük bu kadar ve bay bay. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum her şeyi. Ve günün sorusu var. Siz de yani ilk önce yapacaktım ama yapamadım. Siz de böyle bir çadıra sahipseniz lütfen yorumlara yazın. Bay bay. Bir de abone olmayı unutmayın. <laughs>